Daha İyisen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ruh sağlığı farkındalığı hakkında konuşacağız. O zaman başlıyoruz. Ruh sağlığı farkındalığı, stigmayı kırmak ve refahı teşvik etmek. Ruh sağlığı refahımızın önemli bir parçasıdır. Daha mutlu ve üretken bir yaşam için ruh sağlığını korumanın önemini anlamak, takdir etmek ve desteklemek için bir araya gelelim. Ruh sağlığı nedir? Ruh sağlığı, düşünme, hissetme ve hareket etme şeklimizi etkileyen insan refahının önemli bir parçasıdır. Hayatın stresiyle başa çıkmamıza, sağlıklı ilişkiler kurmamıza ve sağlıklı kararlar almamıza yardımcı olur. Ne yazık ki yaşam kalitesi üzerindeki büyük etkisine rağmen ruh sağlığı genellikle göz ardı edilir. Ruh sağlığının önemini anlamak, daha mutlu ve daha üretken bir yaşamın ilk adımıdır. Size 3 başlık hazırladım. Birincisi, günlük hayatı etkileyen. Ruh sağlığı kişinin nasıl düşündüğü, hissettiği ve davrandığı konusunda rol oynar. Uyarlanabilirliği belirler. Yani stresle başa çıkmamıza, ilişki kurmamıza ve önemli yaşam kararları almamıza yardımcı olur. Fiziksel sağlık kadar önemli. Ruhsal sağlık da fiziksel sağlık kadar önemli olduğundan göz ardı edilmemelidir. Yaygın ruh sağlığı sorunları. Birincisi depresyon. Günlük aktivitelere karşı sürekli üzüntü, ilgi kaybı ve enerji azalması gibi duygulara yol açan bir ruh hali bozukluğudur. İkincisi endişe. Normal aktiviteleri sıklıkla etkileyen ve hızlı kalp atışı gibi fiziksel semptomlara neden olan aşırı endişe veya korkudur. Üçüncüsü bipolar bozukluk. Uzun süreli manik ruh halinden depresif ruh haline kadar değişen aşırı ruh hali değişimlerine deniyor. Dördüncüsü yeme bozuklukları. Anoreksiya veya bulimia gibi fiziksel ve ruhsal sağlığı etkileyen anormal yeme alışkanlıkları ile ilişkili bir durumdur. Ruh sağlığı sorunları herkesi etkileyebilir ve birçok farklı şekilde ortaya çıkabilir. Yaygın bozukluk türlerini tanımak, farkındalığı arttırmada ve ihtiyaç duyduğunuz yardımı almada önemli bir adımdır. Demografik bilgiler. Demografik veriler, ruh sağlığı sorunlarından en çok etkilenen nüfus grupları hakkında önemli bilgiler sağlar. Bu istatistikler, ruh sağlığı sorunlarının yaşa, cinsiyete ve coğrafi bölgeye göre dağılımını anlamamıza yardımcı olur. Bu verileri anlayarak önleme ve tedavi için daha etkili stratejiler geliştirebiliriz.
Cinsiyet farklılıkları. Kadınların depresyon ve anksiyete yaşama olasılığı %55, erkeklerden %45 daha fazlayken erkeklerin PTSD ve patolojik bozukluklar yaşama olasılığı daha yüksektir. Ruh sağlığı sorunlarının etkisi. Ruh sağlığı sorunlarının geniş kapsamlı sonuçları vardır ve yalnızca bireyleri değil, aynı zamanda daha geniş toplumu da etkiler. Bu zorluklar kişisel refahı, profesyonel üretkenliği ve sosyal ilişkileri bozabilir. Etkiyi anlamak, ruh sağlığını her düzeyde desteklemek için etkili müdahaleler tasarlamak açısından çok önemlidir. Damgayı kırmak. Damgalanmayı ortadan kaldırmak, toplumun ruh sağlığını iyileştirmenin ilk adımıdır. Anlayışı teşvik ederek ve kapsayıcı bir ortam yaratarak daha fazla insanı yardım ve destek aramaya teşvik edebiliriz. Yargılayıcı olmayan destek sunun. İhtiyaç sahiplerinin hikayelerini damgalama veya eleştiri olmadan dinleyin. Bireylerin değerli ve anlaşılmış hissettiği güvenli bir alan yaratın. Ruh sağlığına öncelik verin. Ruh sağlığına fiziksel sağlık kadar önem verin. Yaşamın her alanında ruhsal refahı destekleyen politika ve uygulamaları savunun. Halkı eğitin. Olumsuz önyargıları ve yanlış anlamaları ortadan kaldırmak için ruh sağlığının önemi hakkında bilgi sağlayın. Kabulü teşvik etmek için toplumları bilgiyle güçlendirin. Ruh sağlığını iyileştirmenin yolları. Fiziksel aktiviteye katılın. Egzersiz, yoga veya hatta kısa bir yürüyüş bile stresini önemli ölçüde azaltabilir ve ruh halinizi iyileştirebilir. Fiziksel aktivite mutluluk ve rahatlamayı arttıran endorfin salınımını destekler. Sağlıklı uyku ve beslenmeyi koruyun. Yeterli dinlenme ve besleyici öğünler zihinsel dengeye katkıda bulunur. Düzenli bir uyku programı ve dengeli beslenme duygusal denge ve bilişsel işlevler için olmazsa olmazdır. Sosyal bağlantıları geliştirin. Arkadaşlarınız veya ailenizle bir araya gelmek değerli duygusal destek sağlar. Anlamlı ilişkiler kurmak, yalnızlık duygusuyla mücadele etmenize ve zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirmenize yardımcı olur. Destek sistemleri ve kaynaklar. Profesyonel sağlık. Endişeleriniz hakkında lisanslı bir psikolog, psikiyatrist veya danışmanla konuşun. Yardım hatları. Acil desteğe ihtiyaç duyduğunuzda yardım hatlarını arayın. Destek grupları. Deneyimlerinizi paylaşmak ve destek olmak için yerel veya çevrim içi bir topluluğa katılın. Ruh sağlığı uygulamaları. Meditasyon, ruh halinizi ayarlama veya rahatlatma ipuçları için ruh sağlığı uygulamalarını kullanın.
Topluluğun rolü. Topluluklar bireylerin ruh sağlığını desteklemede hayati bir rol oynar. Destekleyici bir ortam, damgalanmayı azaltmaya ve yardıma ihtiyacı olan bireylere bir güvenlik duygusu sağlamaya yardımcı olabilir. Aktif katılımla topluluklar değerli bir duygusal destek kaynağı olabilir. Bu kolektif çaba aynı zamanda ruh sağlığının önemi konusunda farkındalık yaratabilir. Açık konuşmalar. Destekleyici bir ortam yaratmak için ruh sağlığı sorunları hakkında dürüst ve açık iletişimi teşvik edin. Sosyal ve eğitsel faaliyetler. Toplumu duygusal sağlığı ve zihinsel sağlık sorunlarına ilişkin farkındalığı geliştiren sosyal aktivitelere ve eğitim programlarına dahil edin. Unutmayalım ki ruh sağlığı en az beden sağlığımız kadar önemli. Hepimiz zaman zaman zorlanıyoruz. Hepimizin görünmeyen yaraları var. Bu yüzden kimsenin yaşadığı zorluklarla alay etmeyelim. Kimseyi etiketlemeyelim. Onun yerine birbirimize destek olalım. Birbirimizi anlayalım. Ruh sağlığı farkındalığı için küçük adımlar büyük değişimler yaratır. Sen de bugün birine anlayışla yaklaş. Birine yanındayım de. Çünkü iyileşme bazen tek bir sözle bile başlayabilir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.